Alo Merve Hocam.
Alo, sesim geliyor mu?
Evet duyuyorum sizi, buyurun.
Bugün sizi birkaç defa aradım fakat ulaşamadım. Zeynep'i almaya bugün annesi geldi.
Annesi geldi. Annesiyle gitmesine izin vermediniz değil mi hocam?
Yok yok, bahçede oynuyorlar zaten. Ben de yanlarındayım, merak etmeyin.
Tamam, lütfen annesiyle bir yere gitmesin. Annesiyle çıkmasına izin vermeyin.
Doruk Bey, sesiniz gelmiyor.
Hocam duyuyor musunuz beni?
Alo Doruk Bey, sesiniz gelmiyor. Alo.
Gitmesin, ben yoldayım, geliyorum.
Zeynep? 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 Doruk Bey, ben sadece bir an arkamı döndüm.
Götürdü değil mi kızımı?
Çok özür dilerim.
Ya hoca nasıl iş bu ya? Çocuk emanet ediyoruz size, çocuk. Allah için ya. Açmıyor. Lan! Doğum günü sahibi. O Serap'ın ev adresini biliyordur. Bir bakar mısınız bir zahmet lütfen?
Haklısınız. Hemen çocuğun ailesini arıyorum.
Devrem. Devrem bana Murat Soydanlı'nın ev adresini bulsana. Sorma lan, bul işte. Hadi bul, hadi.
Al bakalım bir tane.
Anne, sen neden hiç benim yanıma gelmedin? Gerçekten de çok mu hastaydın? Yoksa babamın uydurduğu bir masal mıydı bu?
Baban doğruyu söylemiş bir tanem. Ben gerçekten çok hastaydım. Yani ben sana bulaşmasın diye gelmedim.
Bana bulaşmasın diye mi?
Evet bir tanem, sana bulaşmasın diye.
Boşuna korkmuşsun. Hem babam beni bütün kötü hastalıklardan koruyabilir. Sadece ufacık hastalıklarıma bir şey yapamaz. Grip gibi mesela. Ama bütün kötü hastalıklardan koruyabilir.
Demek babam bu kadar güçlü.
Evet.
Hadi ye mısırını.
Serap nerede?
Evde yok Serap Hanım.
Serap!
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bırak. Serap! Serap!
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Nerede lan o manyak karın?
Bilmiyorum.
O manyak karın nerede dedim sana?
Bilmiyorum.
Neyi, karının nerede olduğunu mu bilmiyorsun?
Bilmiyorum dedim ya.
Polis arayacağım.
Ara, polis ayağına geldi. Ara karını ara.
Efendim Murat.
Alo, Serap nerede?
Neredesin lan sen?
Doruk? Sen delirdin mi?
Delirdim evet. Sen nasıl benim çocuğumu alıp gidersin lan?
Tamam, tamam. Sakin ol. Yarım saat sonra seninle okulun önünde buluşalım, tamam mı?
Yarım saat okulun önü. Ne gülüyorsun lan sen?
O çocuğu bir daha hiç göremeyeceksin biliyorsun değil mi?
Ne yapıyorsunuz beyefendi, ne yapıyorsunuz?
İşte bu çok güzel oldu. Mahkemede evimi basma ve öfke kontrolü problemim olması çok işime yarayacak.
Oo, çok merak ettim seni. Nasılsın, iyi misin? Gel anneyle vedalaş bakayım.
Gel bebeğim. Sonra görüşürüz bebeğim.
Serap beni 2 dakika bekler misin? Bak, bir daha sakın ha bak. Bak Serap. Ben bu çocuğu doğduğundan beri her şeyden korudum. Sakın kendi annesinden korumak zorunda bırakma beni, anladın mı?
Bir dakika, bir dakika. Sen kimin çocuğunu kimden korumaya çalışıyorsun?
Bak Serap. Sakince insan gibi anlatmaya çalışıyorum sana. Adam gibi.
Adam gibi. Ve yine ortalığı karıştıran, yanlış yapan benim değil mi? Doruk, sen benim hayatımın içine ettin. İçine ettin. Belki bir gün anlarsın, fark edersin diye defalarca bekledim ama sen hala farkına varmak istemiyorsun. Ben evlenmeden önceki Doruk'a aşıktım. Sonra o adam çok değişti. Eskiden üzerime titrerken bir anda yüzüme bakmamaya başladı. Bana prenses gibi davranırken hizmetçin gibi davranmaya başladım. Sonra çocuğumuz oldu, bebek bakıcılığına terfi ettim. Bu mu senin aşk anlayışın ya? Ben senin gözünün önünde günden güne erirken farkına bile varmadın. Varsa yoksa işin ve kızın.
Şimdi çok kibarsın değil mi? Keşke geçen gün kolumdan tutup kapının önüne attığında da bu kadar kibar olabilseydin.
Bak sana ne diyeceğim biliyor musun? Ben hayatımda çok kötü insan tanıdım. Katili, sapığı, manyağı, hırsızı, densizi senin gibi bir nevale görmedim ya. 3 aylık çocuğu terk ettin, kucağımda bıraktın, defoldun gittin. 5 sene sonra geldin, çocuğumu istiyorsun benden. Utan biraz, utan.
Böyle konuşmaya devam et. Seninle görüşeceğiz zaten.